Bir 15 dakika daha sürecek pist kontrolü bilginize.
Konuşan 9 Charlie Uniform, 15 dakika içinde ineriz. 15 dakikayı geçerse Ankara'ya divert edeceğiz bilginize.
15 dakika içerisinde bitecek. Ben sizi localize düzeltiyorum, ILS vereceğim. Muhtemelen 15 artı 6 ya da 7 olarak hesaplayabilirsiniz.
Anlaşıldı. O zaman biz kararımızı size bildiririz. Sağ olun.
Anlaşıldı efendim.
Efendim 26 dakikalık bizim bekleme yakıtımız var. 26 dakikada bizi yaklaştırabilecek misiniz?
Hocam yaklaşık 25 dakika sonra pistten çıkacaklar. Sizin bulunduğunuz konuma göre eğer pist açıksa sizi direkt alabilirim. Fakat bulunduğunuz noktadan inişe de yaklaşık bir 5, 5,5, 6 dakikada kadar süreniz olacak. Bunu hesapladınız mı?
Ve bu bizim 26 dakika şu an bekleme süremiz. Yani onu da hesabın içine katmış oluyoruz bu durumda.
Anladım hocam. Bana verilen son bilgi yaklaşık 24-25 dakikaya daha ihtiyaçları var. Yeni bir güncelleme olursa ikaz ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Present position soldan beklemek istiyoruz 4000. Çünkü gidip gelmek bize daha fazla yakıta mal olacak.
Anladım. Anladım bilgi için teşekkür ederim. Bulunuruz pozisyonda beklemeye devam edin.
Bulunduğumuz pozisyonda soldan beklemeye devam ediyoruz. 050 inbound.
Anladım. And I was informed by the tower right now and all the approach will be cancelled. I call you back for approach time because of the runway snow removal in progress, sir. Maintain heading 060.
Maintain heading 060 information copy that 3000 feet Anatolia 9 Charlie Uniform. Yaklaşık 15 dakikalık yakıtımız kaldı. Son durum nedir acaba?
Efendim görüş açtı, pist temizleme devam ediyor. Şu andan ekrandan gördüğüm kadar frenleme araçları girdi. Sağdan dönüşte Obixi'ye devam edin. Şayet pist açılırsa bir kısa süre önce inmek için.
Obixi'ye devam ediyoruz. Mutabık mıyız?
Tamamıyla mutabıkız. Açıksa direkt Obix serbest. 77 Mike direct Obixi.
Direct Obix Mike.
Until 285.